Direksiyon simidi üzerindeki bas konuşta sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Örnek gösterelim. Yeni nesil Android cihazlarımızda bu da artık mümkün hale dönüştürdük. Orada mısın?
Buradayım.
Merhabalar, bugünkü aracımız 2014 model Fiat 500L. Aracımıza 10 inç boyutlarında Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili birçok detay var. İlk detay, orijinal CD radyo yuvadan ayırdıktan sonra 10 inç cihazımızı cihazın üzerinde tutan, aracın üzerinde tutan iki çerçeve yapısı kullanılıyor. İlk çerçeve yapısı orijinal yuvaya oturan, ikinci tür çerçeve yapısı ise 10 inç cihazımızı fit olarak kaplıyor ve ilk çerçeveye montajını gerçekleştiriyor. Birinci konu buydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmadık. Birebir karşılıklarını kullandık. Bir önemli konu direksiyon simidi üzerindeki tuşların cihaz üzerinde çalışması. Birazdan video içerisinde göstereceğim. Yine orijinal USB çalışıyor. Aktif bir şekilde ilgili kısımda orijinal USB yapısını çalıştırdık. Bu araçta geri görüş kamerası yoktu. Geri görüş kamerası entegre ettik. Aracı çalıştırarak gösterelim. Geri vites aldığımız zaman otomatik devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog HD bir kamera. Derinlik, netlik ve açı veriyoruz. Kamerayı konumlandırma itibariyle şu anda aracın tamponunu görebiliyoruz. Referans çizgilerin haricinde trajektör desteği, yani tekerleğin hareketlerine göre dönen çizgiler de ekrana geliyor. Park sensörleri aracın fabrikasyon var. O park sensörleri de sistem üzerinde çalışmış oluyor. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkmış oluyor ve cihazımızın şöyle bir özelliği var. Geri vites aldığım zaman otomatik ses sessiz kısma döner. Dikkat dağınıklığını engellemek için. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman müzik kaldığı yerden devam eder. Bir önemli konu, bu araçların donanımında direksiyon kumandalarının haricinde kullandığımız özel interface bize geri vites kamerasında trajektör desteği sağladı. Aynı zamanda aracın konfigürasyon bilgilerini ekrana taşıyan kapı açma gibi bilgileri ekrana taşıyor. Sıcaklık bilgilerini ekrana taşıyor. Bu araçların donanımında olan orijinal anahtar üzerinde görünen yakıt bilgileri ya da aracın konfigürasyon ayarları, yani kilometre bilgilerinin değiştirdiği ilgili kısımda şu anda örnek veriyorum mile çeviriyorum. İlgili kısım mile döndü. Kilometreye çevirdik. Kilometreye dönüş yaptı. Ya da diğer konfigürasyon ayarları da ilgili menüden kontrol edilmiş oluyor.
Bu neyin göstergesi? Aracın orijinal CD radyo yuvadan çıktıktan sonra konfigürasyon bilgilerinin cihaz üzerinden yapılmasını sağlıyor. Böylelikle orijinallikten ödün verilmemiş oluyor. Aynı zamanda bu aracın bazı donanımlarında bu araçta olduğu gibi ilgili set tuşundan da ilgili kısımda aracın diğer fabrikasyon konfigürasyon ayarları yapılmış oluyor. Bir kısmı ana ünite üzerinden, bir kısmı da set üzerinden çalışmış oluyor. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2014 model Fiat 500L 13 cihazımızı entegre ederken bir adet özel çerçeve yapısı kullandık. Direksiyon kontrollerini çalıştırdık. Orijinal USB çalıştırdık. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunuyor. Şu anda CarPlay arayüzündeyiz. Spotify'dan bir müzik açalım. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri ileri geri sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor. Sessiz alma tuşu çalışıyor. Doğal olarak bu Fiat grupların kronik sorunlarıdır. İlgili tuşların altında yıpranma var. Bu araçta biraz senkron çalışmıyor. Sebebi şu tuşların zamanla yıpranması. Telefon açma ve cevaplandırma da çalışıyor. Onu da gösterelim. Bağlı bulunan Apple telefonu arayacağım. Açma ve kapama sorunsuz bir şekilde çalıştırılmış oldu. Direksiyon simidi üzerindeki bas konuş da sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Örnek gösterelim. Yeni nesil Android cihazlarımızda bu da artık mümkün hale dönüştürdük. Orada mısın?
Buradayım.
Gibi kullanıcı artık direksiyon simidini elinden bırakmadan hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto'da bas konuşta sorunsuz bir şekilde kullanmış olacak. Direksiyon tuşları birebir sistemde çalışmış oluyor. Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablosuz sunarken aynı zamanda her iki akıllı telefondan ekran yansıtmayı da kablosuz yapabiliyor ilgili uygulama vasıtasıyla cihazımız. Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Böylelikle dinlediğimiz istasyonu gördüğümüz anda ilgili hangi tuşa atayacaksak ona basılı tutarak istasyon numaralarını isimleriyle de kaydetmiş oluyor. Cihazımızda 3 türlü navigasyon var. Birinci tür navigasyon GPS üzerinden çalışan offline navigasyon, trafik yoğunluğunu göstermez. İkinci tür navigasyon cihazı internet paylaştığı zaman Google Maps ya da Google Maps gibi uygulamaları Play Store'dan kurup kullanabilecek kullanıcı. Üçüncü tür olarak da Apple CarPlay ve Android Auto modundayken ilgili konum mantığını kullanmış olacak kullanıcı. Şöyle gündüz moduna geçirelim. Gece modu otomatik far duyarlılığı da çalışmış oluyor. Gündüz modundayken videoya devam edelim.
Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı cihazımızda Bluetooth 5.0 kullanılıyor. Böylelikle hem cihaz üzerindeki menü ayarlarıyla Bluetooth, telefon görüşme kalitesi hem de harici mikrofonla telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye ulaşacak. Kullanıcı araçtayken sesinin karşıya daha sağlıklı gitmesini sağlamış olacak cihazımız. USB'ler üzerinden videolar ve müzikler açılabilir. Biraz önce orijinal USB'nin çalıştığını göstermiştik. Şu anda buradan USB'nin içerisinde bir tane video var. Cihaz 24'e 600 IPS ekran olduğu için aracın değişik açılarına bakıldığı zaman kesinlikle görüntü kaybı yaşatmıyor. Hem de kullanıcıya günlük hayatta akıllı telefonlardan aldığımız o dokunmatik hissiyatı vermiş oluyor. Yine aynı USB üzerinden müzikler de açılabiliyor. İlgili ikona dokunarak klasörleri görebileceğiz. Klasörlerdeki müziklerimizi de çalabilecek cihaz. Videonun başını anlatmayı unuttum. Kullanıcılarımız bu araçların bazı donanımlarında Beats Audio yapısı var. Şöyle arkadaşım hoparlörü göstersin. Beats Audio'nun da özel bir amplifikatörü var. Yine o da sistemde sorunsuz bir şekilde çalışmış oluyor.
The storms we chase are leading us.
Aracın müzik kalitesi zaten başarılı. Hoparlör yapısı, fabrikasyon çok keyifli Beats Audio olduğu için ilaveten cihazın ses işleme yeteneği ve kullanılan medyanın kalitesi sayesinde de müzik kalitesi daha da artmış oldu. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor ondan bahsedelim. TS18 platformunda cihazımız 4 GB RAM, 64 dahili hafıza, 8 çekirdekli Cortex A55 işlemci kullanıyor 1.6 GHz hızında. Tekrar etmek gerekirse aracımız 2014 model Fiat 500L. Aracımıza 13 cihazı sorunsuz bir şekilde entegre ettik. Entegrasyonda özel bir çerçeve alanı ile fit bir alan oluşturduk. Direksiyon kumandalarını çalıştırdık. Orijinal USB çalıştırdık. Aracın Beats Audio müzik sistemini aktif hale getirdik. Geri görüş kamerasıyla montaj tamamlanmış oldu. Aynı aracımıza 7 inç cihazımızı da entegre edebiliyoruz. 7 inç cihazımızı da entegre ederken yine özel bir çerçeve kullanıyoruz. Orijinal hatları kaplayan birebir. Ve iç standardı da 7 inç cihazı fit kaplar nitelikte. Biraz önce tanıttığımız 10 inç cihazın birebir aynı konseptinde aynı özelliklerine sahip 7 inç cihazımızı entegre ediyoruz. Yine TS18 platformunda. Diğer kullanıcılarımız için de farklı bir alternatif sunmuş oluyoruz. Yani Fiat 500L'ye 10 inç Android cihazlarda takılabilir. Bu şekilde 7 inç Android cihazlarda takılabilir. Kullanıcıya sunduğu özellikler olarak birebir aynısı. Ekran boyutu olarak da 7 inç modelinde uygulayabiliyoruz.